Dan the Man oyununu geliştiren ekip serinin ikinci oyunun geleceğini onayladı. Neyse, uzatmadan fikirlerime geçelim. Şu anki Dan the Man'in mevcut olan serisinde ekran gördüğünüz karakterlerin geleceğini düşünüyorum. Özellikle o tavuğun, çöp adamlardan belki başka videoda bahsedebilirim ama neyse, bu başka videonun konusu. Oyundaki mekaniklerin de gelişeceği kesinleşti. Benimce karakterler daha fazla yükseltme gelecek, örnek olarak çift zıplama, zıplayan iki kere tekme atma, ulti vuruşunu daha uzun olması. Hikayede ise de stüdyonun Dan the Man iki ile alakalı olan bir videosunda ilk oyundan bildiğimiz bir düşman bize saldırıyor ama birisi bizi kurtarıyor. Benim fikrim ana karakterimizin önceden yendiği birinin tekrar eski liderliği alması ve zalimliklerime devam etmesine ve Den pusu kurması. Bu durumda baş kaldırman köylülerin rolünü göstermesi de uzun sürmez. Oyunda yeni karakterler ile de oynayabileceğinizi düşünüyorum ve belki bu hikayeye dahil olur. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik, bay bay.